Zayıflar dünyayı yönetiyor ve Nietzsche bunu herkesten önce gördü. Saçma bir iddia gibi mi geliyor? Çoğu kişi için evet. Ama Friedrich Nietzsche rahatına düşkün olanlar için bir filozof değildi. Daha kırılgan vicdanları yatıştıracak tatlı sözler sunmazdı. Tam tersine sarsar, kışkırtır ve yanılsamaları paramparça ederdi. Ona göre insanlık için en büyük tehlike zayıflığın kendisi değil, zayıflığın bir erdem olarak yüceltilmesiydi. Nietzsche teselli arayanlara yazmazdı. Onun düşüncesi bir davet değil, daha doğrusu bir meydan okumaydı. Kendi sınırlarıyla yüzleşmeye cesareti olanlar için. O, zayıflardan nefret etmiyordu. Ama zayıflığı sürekli besleyen zihniyetten nefret ediyordu. Tek tek insanlara saldırmıyordu. Fakat sıradanlığı teşvik eden ve boyun eğmeyi erdem olarak yücelten yapıları acımasızca eleştiriyordu. Nietzsche'nin zayıflardan nefret ettiğini duymuş olabilirsiniz. Ancak şimdi bu sözün ardındaki gerçeği anlamaya hazırlanın. O aslında ne demek istemişti? Ve daha da önemlisi, bu sizin için ne anlama geliyor? Nietzsche zayıflardan bahsederken ne fiziksel güçten ne de herhangi bir biyolojik aşağılıktan söz ediyordu. Onun eleştirisi çok daha derindi ve çok daha rahatsız ediciydi. Ona göre gerçek zayıflık bir zihniyet meselesiydi. İnsan potansiyelini boğan ve bireyleri sürekli bir kin ve kendine acıma döngüsüne hapseden bir yaşam tarzıydı. Bu zayıflık, kurban rolünü benimsemekte ve insanın kendi varoluşunun sorumluluğunu üstlenmeyi reddetmesinde kendini gösterir. Nietzsche, zorluklar karşısında ayağa kalkmak yerine dünyayı, toplumu, Tanrı'yı veya herhangi bir dış gücü suçlamayı seçenleri küçümseyerek bakıyordu. Ona göre bu kin duygusu yalnızca onu taşıyan bireyin ruhunu çürütmekle kalmaz, aynı zamanda bir zehir gibi yayılıp tüm kültürleri de zehirler. İşte tam burada onun en tartışmalı kavramlarından biri devreye girer. Köle ahlakı ve efendi ahlakı ki bunları Ahlakın Soykütüğü Üzerine adlı eserinde geliştirmiştir. Nietzsche'ye göre güçlü bir zihniyete sahip olan efendiler kendi değerlerini kendileri yaratır, hayatı ve cesaretle karşılar ve dış etkenlerin onları tanımlamasına izin vermezler. Oysa köle zihniyetini benimseyenler kendi zayıflıklarıyla yüzleşemedikleri için reaktif bir ahlak yaratmışlardır. Bu ahlak anlayışında güç, gurur ve büyüklük kötülenmiş. Buna karşın boyun eğmek ve zayıflık erdem olarak yüceltilmiştir. Bu değerlerin ters yüz edilmesi, Nietzsche'ye göre insanlığın en büyük trajedilerinden biridir.
Zayıflar, kendi konumlarından dolayı duydukları kinle güçlüleri şeytanlaştırmış ve hırsı, üstünlüğü ve gücü mahkum eden bir ahlakı dayatmışlardır. Burada mesele iyilik ya da kötülük değil, insan gelişimini felç eden bir psikolojik yapı meselesidir. Nietzsche, zayıfların varlığını değil, onları bu durumda tutan zihniyeti eleştiriyordu. Ona göre bir insanın başına gelebilecek en büyük trajedi zayıf olarak doğmak değil, bu zayıflığı kimliğinin bir parçası olarak kabul etmekti. Nietzsche, zayıfları yalnızca adaletsiz bir dünyanın kurbanları olarak görmüyordu. Tam tersine onları gerçek bir tehlike olarak görüyordu. Ancak fiziksel güçlerinden dolayı değil, kin dolu zihniyetlerinden dolayı. Ona göre ressentiment insan ruhunu en fazla zehirleyen duygulardan biriydi. Daha da kötüsü, bu hınç toplumsal bir harekete dönüştüğünde bir toplumun tüm ahlaki değerlerini yeniden yazabilecek kadar güçlü hale gelirdi. Peki, bu hınç tam olarak nedir? Anlık bir öfke gibi gelip geçici bir duygu değildir. Aksine sessiz ve yıpratıcıdır. Kendi yetersizliklerini kabul edemeyen bir insanın içinde büyür ve bununla yüzleşmek yerine başkalarını suçlamayı tercih etmesine neden olur. Başka bir deyişle bu, zayıfların güçlü olanlara karşı kullandığı bir zehirdir. Bu zihniyetin etkisiyle kıskançlık bir erdem haline gelir, suçluluk ise ahlakın temeli olur. Zayıf olan kendini güçlendirmek için savaşmaz, bunun yerine güçlü olanı aşağı çekmeye çalışır. Böylece herkes aynı seviyeye iner. Nietzsche, tarih boyunca bunun tekrar tekrar yaşandığını görüyordu. Öne çıkamayanlar büyüklüğü, hırsı ve gücü mahkum eden ahlaki sistemler geliştirdi. Tam da burada Nietzsche'nin en keskin eleştirilerinden biri devreye girer. Hristiyanlık ve sosyalizm. Ona göre bu ideolojiler birçok açıdan farklı olmalarına rağmen aynı temel ilkeyi paylaşıyorlardı. Zayıfları yüceltmek ve güçlüleri suçlu hissettirmek. Hristiyanlık, alçak gönüllülüğü, itaati ve fedakarlığı överken gururu ve güç arayışını lanetler. Sosyalizm ise eşitliği vaat eder ancak bunu herkesi aşağı çekerek gerçekleştirir. Sonuç aynıdır. Güç, ahlaksızlık olarak görülür. Boyun eğmek ise idealize edilir. Bu, Nietzsche'nin merhamet ve empatiye karşı olduğu anlamına gelmez. Fakat o, insanları zayıflıklarını kabullenmeye teşvik eden her türlü sistemi reddediyordu. Ona göre hınç duygusunun üzerine inşa edilen bir toplumdan daha tehlikeli bir şey yoktu. Çünkü böyle bir toplum zayıfları yükseltmeye çalışmaz. Aksine güçlüleri yok etmeye odaklanır. Nietzsche zayıflardan nefret ediyor muydu? Cevap göründüğünden çok daha karmaşıktır. O, bireysel olarak zayıf insanlardan tiksinmiyordu. Fakat zayıflığı sürdüren zihniyete derin bir eleştiri yöneltiyordu.
Nietzsche'nin tahammül edemediği şey, insanın kendine acıyarak edilgenleşmesi, olduğu gibi kalmaya razı olması ve gelişimden kaçınmasıydı. Ona göre hayat bir savaş alanıydı ve insan kendisini daha büyük, daha güçlü ve daha üstün bir varlığa dönüştürmek zorundaydı. Bunu başarmak içinse hassas ve kinci zihniyeti terk etmek gerekiyordu. Nietzsche'nin en ünlü kavramlarından biri olan Übermensch sıkça yanlış anlaşılmıştır. Bu kavram ne fiziksel olarak üstün bir adamı ne de acımasız bir diktatörü ifade eder. Üst insan, sıradanlığı aşan, toplumun zayıflık ve boyun eğmeyi erdem sayan değerlerinden kurtulan kişidir. O, kendini kin duygusuna kaptırmaz, başkalarını suçlamaz, kendi değerlerini yaratır ve kendi kaderini şekillendirir. Nietzsche'nin en sert eleştirisi, kendi sınırlarıyla yüzleşmeyi reddedenlere yöneliktir. Kendilerini geliştirmek yerine büyüklük hissi uyandıran her şeyi yok etmeye çalışırlar. Kendi içlerindeki mücadeleden kaçınmak yerine zayıflıklarını haklı çıkaran ahlaki sistemlerin arkasına saklanırlar. Nietzsche'ye göre bu, insanlığın büyüklüğüne karşı işlenen bir intihardır. O, insanların gelişimlerini engelleyen dogmalara hapsolmasını istemiyordu. Onun felsefesi, zayıflara yönelik acımasız bir saldırı değil bir çağrıydı. Kendini aşmaya cesaret et. Nietzsche, zayıfları küçümse demiyordu ama zayıf kalma diyordu. Eğer Nietzsche'nin gerçek bir düşmanı vardıysa, bu bizzat zayıf olan kişi değil, kendi vasatlığını kader olarak kabul eden kişiydi. Ve bu düşmanın bir adı vardı: Son İnsan. Böyle buyurduğu Zerdüşt'te Nietzsche, bu figürü insan çöküşünün en büyük sembolü olarak sunar. Son insan, büyüklük arzusundan tamamen vazgeçmiş olandır. Artık tek istediği rahatlık, güvenlik ve yüzeysel hazdır. Zorluk istemez, risk almak istemez. Sadece huzurlu ve tahmin edilebilir bir hayat ister. Acıdan uzak ama aynı zamanda anlamlı, herhangi bir başarıdan da yoksun bir varoluş. Nietzsche bu zihniyeti insan ruhunun ölümü olarak görüyordu. Ona göre modern insan giderek daha zayıf hale geliyordu. Ancak bu fiziksel gücün veya zekanın eksikliğinden değil, iradenin eksikliğinden kaynaklanıyordu. Güç istenci, yaratma arzusu, kendini aşma iradesi, tüm bunları acıyı ne pahasına olursa olsun engelleyen bir varoluş için feda etmişti. Peki bir toplumun tamamı bu zihniyeti benimsediğinde ne olur? Büyük eserler üretmeyi bırakır, sınırları zorlamayı bırakır, gelişmeyi bırakır. Son insan daha büyük bir şey için savaşmaktan korktuğu için kırıntılarla yetinir. Mücadeleden ve acıdan bir düşman gibi kaçar, oysa aslında tam da bu zorluklar gerçek gücü şekillendirir.
Nietzsche, acıyı kaçınılması gereken bir şey olarak değil, büyümenin ayrılmaz bir parçası olarak görüyordu. Ona göre bir toplum ne kadar rahatsızlığı ortadan kaldırmaya çalışırsa o kadar zayıf ve çürümüş hale gelirdi. Ve bize şu soruyu bırakıyor. Biz son insanların medeniyetine mi dönüşüyoruz? Nietzsche zayıfları nefretle karşılamıyordu. O, zayıf kalmayı seçenleri nefretle karşılıyordu. Onun felsefesi, savunmasız olanlara duyulan bir küçümseme manifestosu değil, vasatlığa karşı bir savaş çığlığıydı. İnsanların kendi sınırlarını aşmalarını, hınç ahlakının üstüne çıkmalarını ve daha büyük bir şeye dönüşmelerini istiyordu. Onun için asıl tehlike, zayıflığın kendisi değil, bu zayıflığın kalıcı bir durum olarak kabul edilmesiydi. Son insanın zihniyeti, rahatlığa sığınan ve herhangi bir büyüme çabasından korkan kişi, onun gerçek düşmanıydı. Ve şimdi soru sana dönüyor. Tarihin hangi tarafında yer alıyorsun? Acıdan kaçarak ve vasatlığı kabullenerek bir son insan gibi mi yaşıyorsun? Yoksa daha büyük bir şeye dönüşmek için mücadele etmeye, kendi sınırlarını aşmak için gerekli zorluklarla yüzleşmeye mi hazırsın? Nietzsche kolay cevaplar sunmaz. O, kurtuluş vaat etmez, rahat bir yol göstermez. Ancak bir şey kesin. Eğer onun felsefesinde bir eylem çağrısı varsa o da şudur. Ayağa kalk ve olman gereken kişi ol.